thank you 1977'lerde lise çağlarından beri böyle birbirimizi severdik. Aileler daha doğrusu yani. Ee, bu işe razı gelmedi. Olmadı ya, bir şekilde olmadı bu abi ya. Hayırlısı mı Şimdi bu güne nesildi ya? Yani. 35 senedir. 35 senedir bekliyoruz, bekliyoruz. Nasıl beklediniz? Peki bugün nasıl nasip oldu? O gün, bu güne, abi. bu arkadaşlar, <laughs> bu bizim eniştemizdir. Yani, yine, yani bunların vesilesiyle, bu Ramazan'da bu iş bitti ya. Yani. Hayır, Ramazan'da hayırlı bir iş işte değil. Evet. Yenge Hanım, siz nasıl beklediniz? Bir anlatır mısınız? Ben bekliyordum, aynı şey kadar. <laughs> aynı, aynı. Bey evet. zor geçtim yani bekleme şimdi bek çok zor geçti şey. çok çok. Ya yani insanlar çoğu zaman bekleyemez, zor gelir, ağır gelir beklemeden. Geldi mi ağır? Ağır bana geldi. Bana çok ağır geldi. Bugün baktığınızda değdi mi bu bekleme? Değdi. Vallahi değdi. Sanki 35 sene belesi. yeniden istemez yeniden yaşayımı ama bugün 35 sene önce evli olsaydı belki de bizim yaşımızda çocuklarınız olacaktı. Muhakkak tabii. Hiç omrumun işi değil. Yani benim aklımın işi değil o çocuk işi. <laughs> bugün hayat güzel ama değil mi? Aynen güzel. Ben bu güne bakmıyorum. Bundan sonraya bakacağım. O geri 35 sene benim için hiçbir şey değil. Ben bu güne sonraya. <laughs> <laughs> o yaşı geçti abi ya. <laughs> Allah hayretsin. Amin